Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından birbirinden güzel yepyeni kareler getirdim. Bugünkü çekimlerden yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. AVM çekimleri devam ediyor. Birbirinden yeni set görüntüleri gelen oyuncularımızın sizler için muhteşem karelerini bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. AVM'de bir kafede çekilen yeni görüntüler geldi. Dizinin oyuncuları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. İfakat ve Suna görüntüleri de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin oyuncularının yepyeni görüntülerini anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Kamera arkasından birbirinden muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Eğer bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.